Biz niye böyle dağıldık anne?
Kim bilir, belki de bir arada değildik.
Hiç de değil.
Ömer için çok üzüldüm.
Baba olma sevinci ne kadar kısa sürdü değil mi?
Daha çok genç, yine olur. Kendisinden çocuk doğurmaya can atan birinden tabii.
Elif'le konuştum. Kararı kesin gibi görünüyor. Yarın için randevu bile almış.
Bir kadın çocuğunu bu kadar net bir şekilde istemiyorsa, kocasına olan sevgisini sorgulamak lazım.
Ben de öyle düşünüyorum. Babamla sizin durumunuz ne olacak anne?
Bilmiyorum. Evet, bir hata yaptım. Ama söylediklerime inanmaması beni çok yaraladı. Ona olan sevgimden nasıl kuşku edebilir ki?
Hazır mı?
Hazır. Dişlerini fırçalıyor.
Sema, gelmeseydin. İşin gücün var. Kovacaklar bu gidişle.
Aman kovarlarsa kovsunlar. Çok umurumdaydı sanki. Ay ben sizi böyle bir günde yalnız bırakır mıyım ya?
Sağ ol canım. Hadi çıkalım.
Hadi.
Baba iyi bir haberim var. Açıkça izin varmış.
Oh, neyse bir çay içmezsem kendime gelemeyeceğim çünkü.
Yağsız beyaz peynir ve kızarmış ekmek. Bundan sonra dikkat ediyoruz yediklerimize.
Elif'ten ne haber?
Müjgan Hanım aradı dün akşam. Çok üzgündü. Şu sıralar Elif'le birlikte hastanede olmalılar. Bebeği aldırmak için. Baba ben iyiyim. Sen beni düşünme olur mu? Bak. İlanımız çıkmış.
Kar tanesi gibi nazlı, kuş kanadı gibi kırık. Yar tenine haram değdi, zamansız bu ayrılık. Yar tenine haram değdi, zamansız bu ayrılık.
Kalbimi gömdüm toprağa, ıhlamurlar kan ağladı. Nasıl bir vedadır bu ya? Gözyaşın gözümden damladı. Nasıl bir vedadır bu yar? Gözyaşın gözümden damladı.
Yılmaz. Sen hiç aşık oldun mu? Evet oldum. Ve çok acı çektim.
Aşk için umutlarımı yitirdim.
Lal dokunmayın,
Güvenimi, inancımı.
bende sokulmayın.
Bence yok böyle bir şey.
Başımı bana eğdi,
Belki de sadece şiirlerde ve şarkılarda var artık.
bu yarayı kanatmayın.
Haklısın. Aşk yalan bir duyguymuş.
Başımı yere eğdirdi, bu yarayı kanat.
Buyurun. İyi günler.
İyi günler. Doktor Yeşim Hanım'la randevum vardı.
İsminizi alayım efendim.
Elif Tekiner.
Elif Hanım, koridorun sonuna ilerleyin. Orada sizi yönlendirirler.
Teşekkür ederim.
Siz oturun, ben doktora geldiğimizi söyleyeyim ha. Geç.
Ömer'in haberi var mı?
Evet. Söyledim. O kadar sevinmiş ki Sema. Aldıracağımı söyleyince perişan oldu. Onu üzmeyi hiç istemezdim. Kocaman bir ayı almış. Sürpriz yapmak için saklamış.
Ay çok kötü olmuş Elif ya.
Bir sürü hayal kurmuş. Gerçekten çok kötü oldu. Oyuncak ayıyı görünce ona ne yaptığımı anladım.
Elif. Kızım belki de
Belkisi filan kalmadı artık.
bu kadar kararlısın yani. Yılmaz yüzünden değil mi? Ah Elif ya. Olmayacak şeylerin peşinden koşuyorsun.
Artık hiçbir şeyin peşinden koşmuyorum. Yılmaz beni istemiyor, bunu anladım. Kendime yeni bir sayfa açmam lazım.
Bu tamam. Buyurun oturun.
Merhaba. Ben Elif Tekiner'in annesiyim. Az sonra bir operasyon yapacaksınız ya. Kürtaj.
Evet, bir sorun mu var?
Yo hayır. Ben şeyi merak ettim. Daha önce muayene edecek misiniz?
Bu gerekli değil, genellikle yapmıyoruz ama.
Hiç muayene olmadı da ne bileyim.
İsterseniz ultrasonla bakabiliriz. Bir endişeniz mi var?
Yok da muayene ederseniz en azından benim içim rahat edecek.
Kendisi dışarıda mı?
Evet.
Nasılsınız?
Fena değil.
Öncelikle içeri gelin, sizi muayene edelim. Annenizin içi rahat etsin. İsterseniz siz de gelebilirsiniz. Buyurun.
Ay bu muayene çok gerekli miymiş Müjgan abla ya?
Bilmem herhalde.
Tam zamanında gelmişsiniz Elif Hanım. Kürtaj için bir sorunumuz yok. Her şey normal.
Bu ses ne?
Bebeğinizin kalp atışları.
Ne oldu?
Aleti kapattım. Her şey yolunda olduğuna göre artık masadan kalkabilirsiniz. Hemşire hanım sizi hazırlayacak. Ben içeride bekliyorum.
Biz dışarıdayız canım.
Buyurun, bunu giyin lütfen. Paravanın arkasına geçebilirsiniz. Buyurun, şu ilerideki kapı.
Elif Hanım böyle buyurun. Bu tarafta.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.